Yüklediler her belâyı, Çeke çeke akşam ettik. Sıkıntıyla dişimizi Sıka sıka akşam ettik. Kuş saydılar kör budala, Kondurdular daldan dala. Kazdıkları her kanala Aka aka akşam ettik. Giden zalim, gelen zorba, Cılk vaatler torba torba. Yola yoğurt, göle çorba, Döke döke akşam ettik. Aç susuz çıktık kırlara, Arpa çektik aygırlara. Köşe dönen fırfırlara Baka baka akşam ettik. Mantar çıktı tüm elmaslar, Melez imiş saflar haslar. Putlara ipek libaslar, Dike dike akşam ettik. Film yaptılar dizi dizi, Aldattılar her gün bizi. Eyvah çekip kendimizi Yaka yaka akşam ettik. Eyvah çekip kendimizi Yaka yaka akşam ettik.